Bu sefer Galatasaray Lookman'ı Barış Alper Yılmaz transferinden bağımsız istiyor. Onun altını çizerek söylüyorum. Yani Barış'ı sattık, Lookman'ı alalım vesaire öyle bir durum değil. Ama Barış'la alakalı önemli notlar vereceğim. İşte şu anki bulunan ortamdan Okan Hoca Barış'ı korumaya çalışıyor. İşte ıslıklanmalar vesaire, çok eleştiri var. Bu tabii ki de Neom süreci de bu konuda en büyük başrol, en büyük aktör. Bununla alakalı bu arada yukarıdan hemen çıkıyor. Oradan tıklayıp linke Barış Alper süreciyle alakalı tüm gerçekleri öğrenebilirsiniz. Piyasada çok bilgi kirliliği var. Barış Alper Yılmaz'la alakalı Okan Hoca evet şu anda Barış'ı korumaya çalışıyor. Ancak şöyle bir görüş de hakim kulüp içerisinde. Eğer devre arası transfer döneminde iyi bir teklif gelirse Barış Alper Yılmaz'la alakalı Galatasaray yaz transfer dönemindeki kadar ısrarcı olmayacak bu konuyla alakalı. Onu da net bir şekilde söyleyelim yani. Şu anki tabloya baktığınızda zaten Barış'ın 40 milyon euro artı Keçiören Gücü payına satılmaması büyük bir hataydı. Orada tabii inatlaşmalar oldu. Çift taraflı. Ama bu sefer Galatasaray inatçı davranmayacak ama Okan Hoca tarafından ben aynısını söyleyebilir miyim bilmiyorum. Okan Hoca çünkü Barış konusunda bir hayli ısrarcı. Kulüp yönetimi tarafında bu sefer devre arasında güzel bir teklif gelirse Barış için değerlendirebiliriz düşüncesi var.